Abdüsselam Bey ise daha ziyade servetinin mühim bir kısmını şu veya bu şekilde tüketmiş fakat dışarıya ve bilhassa yeğenlerine karşı sevgisi hiç değişmemiş, hala küçük meraklarında ısrar eden, olmayacak şekilde sağa sola yardıma koşan, sükuneti de telaşı kadar latif, hatta hafifçe komik bir operet amcasına benziyordu. Şahsiyetlerini yapan hususiyetler ve garabetler ne olursa olsun, her ikisinin de çehreleri kuvvetli bir insan zeminine düşerdi. Seyit Lütfullah da bu zeminin kendisi yoktu. Onun acayip gölgesi doğrudan doğruya yalanın boşluğunda yüzüyordu. O maskenin yahut ödünç kişiliğin kendisiydi. Çok hayali bir piyeste asıl başrolü, hakikatin tam inkarını üzerine alan aktör tasavvur edin ki, oyunun yarısında sahneyi ödünç şahsiyetini günlük hayatında yaşamak için bırakmış olsun ve o kıyafetle ve karakterle şehre, sokağa, insanların arasına fırlasın. İşte bu küçük gruba bir yığın merakı, ihtirası aşılayan, onların kendi başlarına kalmış olsalar çok tabii geçecek hayatlarını altüst eden Seyit Lütfullah bu çeşit bir adamdı. Onda yalanın nerede başladığı ve nerede bittiği bilinmezdi. Ne söylendiği gibi Medineli ne de Seyit'ti. Hatta asıl adı bile bu olmayabilirdi. Nuri Efendi'ye göre Seyitliği vaktiyle Irak taraflarında nikahlandığı bir kadından geliyordu. Aslen Biluç'tu. Memleketini çok gençken bırakmış, hemen bütün şarkı gezdikten sonra İstanbul'a gelmiş, Arap Camii'nde güzel ve yanık sesiyle okuduğu Kur'anlarla dikkati çekmiş, bu sayede Emirgan'da oturan çok zengin bir ailenin bahçıvanının kızıyla evlenmiş, hatta bu sayede bir vaizlik bile koparmıştı. Bu ilk gelişinde kendisini tanıyanlar, mazbut, mutasip bir şeriatçı olduğunu, vaazlarında, münakaşalarında etrafı adeta yıldırdığını anlatırlardı. Babamın söylediğine göre bu vaazlarda Seyit Lütfullah hemen hemen insan hayatında ibadetten başka bir şeye müsaade etmez, yemekten, içmekten, konuşmaya kadar her şeyi yasak edermiş. Bu ilk devre ancak 3 yıl sürmüş. Karısının ölümü üzerine her şeyi bırakarak yeniden seyahate çıkmış, ancak 10 sene sonra Meşrutiyet'ten 2 yıl evvel İstanbul'a dönmüş, o yıkık medrese odasına yerleşmişti. Fakat bu dönen Seyit Lütfullah artık eski adam değildi. Gözlerinden biri akmış, ağzı hafifçe çarpılmış, bütün vücudu büyük hareketlerine zarar vermeyen fakat onları bir türlü serbest de bırakmayan, her uzuv için ayrı, küçük, manasız ve lüzumsuz bir yığın dar sahalı harekette kendisini dağıtan bir tik kaplamıştı.
Sol kolunu durmadan araba çeker gibi ileriye geriye götürüyor, ensesini kulunç kırar gibi büküyordu. Sol ayağı ise her zaman için ağırdı. Meşin gibi esmer, çarpık yüzüyle uzun boyu yüzünden daha fazla göze batan kamburuyla Seyit Lütfullah, benim gördüğüm zamanlarda insandan ziyade peşinden koştuğu defineleri bekleyen bir ecinliğe benziyordu. Halbuki gençliğinde daha ziyade güzel sayılırmış. Bu değişikliği gayip alemle yaptığı mücadelelere yorardı. Ona göre Savuç Bulak'ta bilmem hangi zaviyede misafir kaldığı zamanlarda ve hem mehal bir huddam tedarikine çalışmış fakat iyi saatli olsunların pek aksisine tesadüf etmiş olacak ki bu hale gelmişti. Nuri Efendi ondan bahsederken havası Kur'an böyledir, onunla oynayanlar işte bu hale gelirler der. Fakat tek zaafı olan tecessüsü yüzünden küfürle omuz omuza yürüyen bu adamdan bir türlü vazgeçemezdi. Hemen herkesin Seyit Lütfullah için ayrı bir fikri vardı. Aristide Efendi onu bir şarlatan addeder, vücudundaki değişiklikleri daha ziyade eksik tedavi edilmiş bir frengiye yorar yahut bu cinsten bir mirasın neticesi addederdi. Buna rağmen Abdüsselam Bey'in hatırı için elindeki birkaç eski yazmadan getirdiği formülleri inanmadan tatbike çalışırdı. Abdüsselam Bey ise eriyip tükenmiş servetinin telafi imkanlarını bir taraftan Aristide Efendi'nin laboratuvarındaki çalışmalara bağladığı halde, öbür taraftan da Seyit Lütfullah'ın gayipler dünyasıyla olan münasebetini hiç gözden kaçırmaz ve mesela hakikaten vaat ettiği gibi Kayser Andronikos'un hazinelerini bir gün bulacağına inanır, ayrıca eski bilgiler için kendisini tükenmez bir hazine addederdi. Çoktan İstanbul'u ulaşmış, hatta Arapçasını unutmuş bu Tunuslu da eski mağrip sadece hurafeleriyle devam ediyordu. Bu devirlerdeki Abdüsselam Bey'i daima elinde bu iki atuyla en imkansız ameliyelere girişen bir kumarbaz görmemek imkansızdı. Aristide Efendi'nin eczanenin arkasındaki gizli laboratuvarının bütün masrafı onun sırtında idi ve bu laboratuvarda günün birinde altın yapılacağına gerçekten inanıyordu. Bu meselede Aristide Efendi ile aralarındaki fark, bu sonuncusunun bu gayeye ancak modern kimya ile erişilebileceğine inanmasıydı. Fakat Abdüsselam Bey'in hatırını kıramadığı için Seyit Lütfullah'ın getirdiği büyü ve simya karışık formülleri de ister istemez denemeye razı olmuştu.
Hakikatte bütün bu insanlar hakikat denen duvarın ötesine geçmek için birer delik bulmuş yaşıyorlardı. Abdüsselam Bey hakikaten Seyit Lütfullah'a inanıyor muydu? Burasını bilmem. Bana kalırsa inanmaktan daha mühim bir şeyle hareket ediyorlardı. Bu mühim şey üçü için aynı şekilde mühimdi. Onlar için imkan denen şeyin hududu yoktu. Her şeyin mümkün olduğu bir alemleri vardı. Eşya, madde, insan, her şey bu hudutsuz imkanın eşiğinde her an kendisini değiştirecek mucizeli kelimeyi, formülü, duayı yahut ameliyeyi bekliyordu. Evet, onların gördükleri, elleriyle yokladıkları, duyularına cevap veren şeylere herkes gibi inanmaktan başka hiçbir günahları yoktu. İçlerinde en realistleri olan fakat para sıkıntısı içinde yaşadığı için her cesur tecrübeyi mübah gören zavallı babam da son zamanlarda dedesinin vasiyetini yerine getirmek için bütün ümidini Seyit Lütfullah'a bağlamıştı. Fakat dostları yine aynı para sıkıntıları yüzünden onu her şeyi fedaya hazır addettikleri için aralarına almazlardı. Bu yüzden hemen hepsine az çok düşmandı. Fakat ne saatini bedava tamir eden Nuri Efendi'ye, her zaman yardımını gördüğü Abdüsselam Bey'e, ne de eline diline üşenmeyen avcı Naşit Bey'e açıktan açığa düşmanlık edemediği, hatta onları ne olsa yine biraz sevdiği için bütün köşede bırakılmış olan hıncıyla Seyit Lütfullah'a yüklenirdi. Ona göre Lütfullah yalancı esrarkeşin biriydi. Orta yerde ne iyi saatte olsunlardan hazır bir hüddam, ne define, ne de gayip alemle herhangi bir münasebet vardı. Adamcağızın yüzünü böyle çıfıt çarşısına çeviren şey düpedüz esrarın, işretin, uzvi suistimallerin neticesi olan felçti. Hakikatte onu zani, dessas, tembel, dolandırıcı adeden babam bu noktada çok müspet düşünceli Aristide Efendi ile birleşirdi. Mamafi, Lütfullah kendisi de esrar kullandığını gizlemezdi. Onun için esrar tehlikeli bir keyif vasıtası değil, büyüye, güzele, hakikate ermek için bir yol, kendi karışık lügatince tarik idi. Aklı ortadan kaldırmadan hakikate ermenin imkansızlığını her zaman söyler, çok defa yarı mastor gezerdi. Böyle anlarında durmadan perdenin öbür tarafından bahseder, görünenin ötesinde insanı bekleyen lezzetleri anlata anlata bitiremezdi. Onu dinlerken bir tarafıyla orada bizim görmediğimiz o alemde, firuze saraylarda, altın, mücevher, sırmalı kumaşlar, bin çeşit tadılmamış güzellikler arasında yaşadığına inanmak zordu. Hatta orada o hazlar aleminde Aselban adlı bir de sevgilisi vardı.
Tıpkı masallarda olduğu gibi hiç solmayan güller arasında, berrak havuzların başında bülbül sesleri, gül ve yasemin kokuları, serin ve serin su şakırtıları içinde kendisi kadar güzel cariyeleriyle saz sohbetleri yapıp eğlenen yahut penceresinde tek başına oturup dostumuzu düşüne düşüne gergef işleyen bu sevgilinin güzelliğini hepimiz ezberden bilirdik. Aselban'ın geceden daha siyah saçları, yıldızlardan daha parlak bakışları, Yasemin'den beyaz teni, sülünlere haset ettirecek edalı bir yürüyüşü vardı. Yazık ki kendisini seven bu harikulade sevgiliyle tam visal şimdilik bir çeşit emri muhaldi. Evvela Kayser Andronikos'un hazinesi bulunacaktı. Bu definenin bulunması gayip alemdekilerin, yani Aselban'ın ana ve babasının ve bilhassa çok hiddetli ve Aselban kadar güzel olan kardeşinin sevgiliye erişmesi için koştukları şarttı. Çünkü bu define bir tılsımdı. Haddi zatında servete hiç ihtiyacı olmayan yahut bütün ihtiyaçlarını gayipten tedarik eden Seyit Lütfullah'ın bu define işiyle uğraşmasının tek sebebi işte ona koşulan bu şarttı. Onu çıkarttıktan sonra Aselban bizim gibi insan kılığına girecek, Seyit Lütfullah hakiki çehresini alacak, yani güneş gibi bir şey olacak ve bu iki emsalsiz güzellik birbiriyle birleşecekler ve dünyamızda hakiki bir iktidar içinde mesut yaşayacaklardı. Çöküntü anlarında bu işin bütün güçlüğünü, hatta imkansızlığını iyiden iyiye ölçmüş gibi meyus, biçare yaşayan Seyit Lütfullah, büyük neşe ve iç açılış anlarında, yani mastor olduğu zamanlarda kendisinin bizim gördüğümüz insan olmadığını, onun asıl çehresiyle kamaştırıcı güzelliği içinde görebilmemizin imkansızlığını söylerdi. Anlattığına göre bu sır aleminde Aselban'ın dizleri dibinde yaşayan dostumuzun şimdi Amerikan filmlerinde seyrettiğimiz şark prensleri, Hint racaları gibi bir şey olması gerekirdi. Dün Aselban'la ava gittik. 100 tazı birden bizimle koşuyordu. Öyle ceylanlar, kaplanlar vurduk ki hele bir tanesi... Bilhassa yerinden kımıldayamayacak kadar ihtiyar bir tazıyla ava çıkan Avcı Naşit Bey'in bulunduğu zamanlarda anlatılan bu av hikayeleri bitmek bilmezdi. Abdüsselam Bey'in yanında bu mesut hayat tasavvuru daha az hareketli ve daha cıvıl cıvıldı. Aselban'ın babasının sarayında hemen hemen 1000'e yakın, melekler kadar güzel çocuk, onların bir iki misli kadar birbirini seven ve düşünen, birbirinden bir lahza ayrılmaya razı olmayan her yaştan hısım akraba bulunurdu. Abdüsselam Bey bu kalabalığın ortasında 40 genç cariye ile birden keyif süren Aselban'ın babasının hayatını hakikaten kendinden geçerek dinlerdi.
Bu saadetin tek lekesi Seyit Lütfullah'ın ancak Aselba'nın kendisini çağırdığı zamanlar oraya gidebilmesiydi. Bu davet olmazsa aylarca Seyit Lütfullah bizim sefil dünyamızda büründüğü paçavralar gibi perişan, oturduğu harabe kadar yıkık şekilde dolaşırdı. Böyle zamanlarda insanlardan kaçar, rast geldikleriyle titiz, huysuz, kavgacı olurdu. Lütfullah'ın bu hiddetleri bir sar'a nöbeti gibi korkunç ve yıpratıcıydı. O zaman garip bir gurur kendisini istila eder, ağzı köpüre köpüre elindeki kuvvetlerle düşmanını harap edeceğini, öldüreceğini söyler, etrafa hangi dilden olduğu pek bilinmeyen karma karışık beddualar, lanetler yağdırırdı. Ben ha, ben, ben, şahıs benim ne olduğumu biliyor mu acaba? Şahıs biliyor mu ben kimim? Ben şahsın başına belalar yağdırırım derdi. Çünkü böyle zamanlarda Lütfullah'ın karşısındaki adam dahi o veya şahıs olurdu. Şahıs bilir mi ki ben onu kül ederim derdi. Hiddeti de esrar gibi bir nevi sarhoşluktu ve bu anlarında Seyit Lütfullah kendisini ölümün ve hayatın efendisi addederdi. Bu gurur Seyit Lütfullah'ın bozuk kafasında çok acayip bir hayat ve ölüm felsefesiyle beraber yürürdü. Hiddeti geçince Seyit Lütfullah'ta büsbütün başka türlü bir yeis başlardı. Evvelsi gün düşmanlarım, gayip alemdekilerden bahsediyor tabii, beni kızdırdılar. Birçok sırları ifşa ettim. Şimdi işler daha güçleşecek. Bize şimdilik kudretimizi göstermek men edilmiştir, derdi. Mamafi, babam bile onun bazı kuvvetlerine inanırdı. Herifte bir şeyler var, derdi. Olmasa Fırıncı Ahmet Efendi'yi bu hale koymazdı. 3 gecenin içinde evi dükkanı yandı, bütün ailesi silme öldü. Şimdi kendisi de Darülacezede. Ve birdenbire bu meşhum kudretten ürkerek yakasını çevirir tükürürdü. İnsan değil afet, maazallah başımıza taş yağdırabilir. Bu büyücüyü hükümet ne diye içeriye tıkmıyor? Dün akşam gene bacağını sürükleye sürükleye Edirne Kapı mezarlığına gidiyordu. Kim bilir kimin canına kıydı. Seyit Lütfullah'ın yüzünü duvara çevirerek konuştuğu, hüddamıyla baktığı falların doğru çıktığı, bazı asabi hastalıklarda nefesinin ve bilhassa elinin çok iyi tesir ettiği daima söylenirdi. 1906 yılında şöhreti yavaş yavaş başladığı sıralarda Abdüsselam Bey çok kıymetli bir altın saati kaybettiğini sanmıştı. Nuri Efendi vasıtasıyla müracaat ettiği Seyit Lütfullah kendisine gayıple uzun müzakerelerden sonra o acayip Türkçesiyle Saat hatunun sanduğunda, sanduk vapurun ambarında, vapur denizin ortasında. Hemen telgraf çekile, fe illa, aksi takdirde cevabını vermişti. 3 gün sonra vakanın büsbütün başka türlü olduğu anlaşılmıştı. Yani saat başka bir yeleğin cebinde, yelek gardırobunun içinde, gardırop Abdüsselam Beyefendi'nin ikinci hanımının Mısır'dan yeni getirttiği cariyenin odasında çıkmıştı. Fakat tesadüfe bakın ki evden o günlerde memleketine gitmek üzere ayrılmış olan Ünyeli bir hizmetçinin arkasından çekilen telgrafa şu cevap alınmıştı. Kadın bulundu. Sandığında pazar malı, adi cinsten bir masa saati çıktı. Saat ve kadın emniyettedir. Emri devletlerine intizar olundu. Bütün teferruatta doğru olan ve yalnız esasta aldanan bu yanlışa denebilir ki Seyit Lütfullah İstanbul'daki bütün şöhretini borçluydu. Filhakika esasa ait olan bu küçük yanlış adeta onun şaşırtıcı kudretini ölçmek imkanını veren bir zaviyeydi. Ve bu zaviye sayesinde Seyit Lütfullah'ın kerameti, kudret ve tasarruf derecesi geceleyin okyanuslarda çalkalanan bir vapurun hakiki mevkii gibi çok sarih şekilde okunuyordu. Aradaki farka gelince zaten Seyit Lütfullah iyi saatte olsunlarla tam işi görüleceğini hiçbir zaman iddia etmemişti. Hülasa bu yanlış. Bilmem hangi caminin 999 penceresi gibi tek eksiğiyle zihinleri dolduran bir şeydi. İsabet tam olsaydı birisi kalkıp onu pekala tesadüfe yorabilirdi. Çünkü bütün teferruat ortadan kendiliğinden silinecekti. Halbuki bu ufak yanlış sayesinde elde edilen neticelerin hiçbiri ortadan kaybolmuyor. Onun ışığında saat, evden giden hizmetçi, vapurun ambarı, sandık hepsi büyük zahmetlerle alınan bir yolun menzilleri gibi aydınlanıyordu. İnsan işlerinde hatanın oynadığı büyük ve faydalı rolü bilmem bundan daha iyi gösteren bir misal var mıdır? O tarihten itibaren Seyit Lütfullah, Tunuslu konağının en devamlı ve en muteber misafiri oldu. Her dediğine inanıldı. Bu inanmada kılığının, kıyafetinin, yaşayış tarzının, oturduğu medrese artığının da ayrı ayrı payları vardı. Hayatını, kıyafetini biraz değiştirmesi için verilen nasihatleri eliyle çok tehlikeli bir karanlığı gösteren bir işaret yaparak müsaade etmiyorlar diye reddederdi. Abdüsselam Bey'in zorla kendisine hediye ettiği bir cübbeyle sarığı 3 gün sonra konağa müsaade edilmedi, veli nimet mazur görsün sözüyle iade etmişti. Seyit Lütfullah bir masalı devam ettirmenin sırrını iyi biliyordu.
Yatıp kalktığı medrese odasını da iyi saatte olsunların emriyle seçtiğini söylerdi. Bu medrese artığı kadar insana her parçası ayrı ayrı dikkatlerle, emeklerle hazırlanmış hissini bırakan pek az yer gördüm. 1. Mahmut zamanında küçücük camiyle beraber yapıldığı söylenen bu bina, sanki bugünkü halini alabilmek için daha mimarın içinden çıktığı günden itibaren ve çok muazzam bir plana göre yavaş yavaş yıkılmaya başlamıştı. Avlunun döşeme taşları ya kırılmış yahut ortasında alabildiğine büyüyen çınar tarafından sökülmüştü. Üç tarafındaki hücrelerin hemen hepsi Seyit Lütfullah'ın yattığı oda müstesna, kimi yarı yarıya, kimi büsbütün yıkılmıştı. Avlunun sol tarafında bulunan küçücük camiden sadece minarenin kapısıyla dört basamağı ayakta duruyordu. Onun yanı başındaki şirin mezarlık içinde gene bu devre ait kalburüstü 4-5 kişi cami ve medreseyi yaptıran kahveci başıyla beraber yatıyorlardı. Ayakta duran parmaklığıyla sokaktan ancak ayrılıyordu. Medresenin bütün avlusu mezarlık, caminin arsası olması lazım gelen yer, her taraf kendi kendine bitmiş otlar ve ağaçlarla doluydu. Bu ağaçlar içinde devrilmiş sütunların altından fışkıran dal budak salanlar bile vardı. Fakat en garibi, insanı en fazla kavrayanı, Seyit Lütfullah'ın yattığı odanın tam üstünde biten ince, zarif, rüzgarda adeta oyadan yapılmış hissini veren servi fidanıydı. Bazı bulutlu havalarda arkasındaki gül rengi boşlukla çok hayali bir şey gibi göze çarpan bu servi fidanı, sanki bütün bu terkibi sonsuz ve yenilmez tabiat namına zapt etmişe benzerdi. Tepesinde sallanan bu acayip sorguçla bu medrese, uçurumun tam kenarında yuvarlanmak için en son anı, son kararı bekleyen korkunç ve abes bir muvazene hissini bırakırdı. Seyit Lütfullah bu harabenin tek odasında yere serilmiş bir şiltede yatardı. Oda rutubet içinde ve daima karanlıktı. Şiltenin etrafında içlerine galiba öteberisini koyduğu birkaç büyük küp vardı. Bu acayip odada insana son derece alışık bir kaplumbağa, tabii Aselba'nın hediyesi ve bu yüzden de adı Çeşmi Nigar'dı, gelen gidenin bacakları arasında dolaşıp dururdu. Söylediklerine bakılırsa bu medreseyi iyi saatte olsunların kendisine ikametgah diye tahsis etmelerinin asıl sebebi civardaki hazineydi. Kaiser Andronikos'un zamanından kalma bu definenin etrafında gayip aleminde yapılan mücadeleleri anlatmakla bitiremezdi. Mamafi, dostumuzun bana çok mahrem bir şekilde söylediklerine bakılırsa bu medrese hiç de öyle göründüğü gibi yıkık ve harap değildi. Bilakis muhteşem ve aydınlık bir saraydı.
Nasıl biz Seyit Lütfullah'ın hakiki güzelliğini göremiyorsak, bu sarayın ihtişamını da öylece göremezdik. Ancak define meydana çıktığı zaman bu sarayda som altın sütunları, firuze ve elmas kubbeleriyle parlayacaktı. Zaten o zaman her şey yoluna girecekti. Aselban maddesiyle görünmeye razı olacak, aşığı asıl çehresiyle ortada gezecek ve beraberce ebedi lezzetlerle dolu bir hayat yaşayacaklardı. İşte o zaman hükmüm bütün dünyaya geçecek, her istediğim olacak derdi. Dünyadan haksızlığı, sefaleti kaldıracak, tam bir adaletle insanları idare edecekti. Çünkü bu acayip adamın adeta müstakil bir cihaz gibi işleyen, hatta zaman zaman da asıl kişiliğini yapan garip hareketlerini içten idare ettiği duygusunu bırakan bir adalet ve haksızlık davası da vardı. Bu tarafından bakılırsa, Seyit Lütfullah ebedi hayata kavuşmak, namütenahi hazlar ve kudretler elde etmek için tesadüfün kendisine verdiği nimetleri istihkar eden, onları doğru dürüst yaşamayan bir adamdı. O büyük bir ruh ve bir idealistti. Hayatta hepi elde etmek için hiçin kısır çölünde yaşamayı tercih etmişti. Doktor Ramiz eski dostumun garipliklerini kendisine anlattığım zaman bilhassa bu nokta üzerinde durmuş ve bu adalet ve haksızlık meselesinin Seyit Lütfullah vakasının anahtarı veya anahtarlarından biri olabileceğini bana defalarca söylemişti. Kafası tamamıyla ilmi metotlarla işleyen aziz dostum bir aralık bu yüzden Seyit Lütfullah'ın Marx'ı okuyup okumadığını bile merak eder olmuştu. Sık sık Marx veya Engels'i okumuş olması lazım, yazık ki tahkik etmemişsiniz diye bana çıkışır ve benim bir çare nereden bu mühim adamları okusun, zavallı doğru dürüst Türkçe bile bilmezdi tarzında itirazlarımı da sizler daima böylesiniz. Ruhunuzu saran küçüklük duyguları içinde büyük değerlerimizi kaybedersiniz. Azizim vazgeçin bu huydan. Ben katiyen eminim ki Almanca biliyordu ve bütün sosyalist edebiyatı okumuştu. Aksi takdirde devrimizin büyük meselesi olan adalet ve haksızlık davalarını bu kadar kuvvetle benimsemez ve uğrunda böyle mücadele etmezdi. O bizim sosyalist mektebimizin başlangıcıdır diye beni sustururdu. Doktor Ramiz'in konuşması daima böyleydi. Bir nokta olarak başlar ve birkaç saniyede büyük bir çığ olurdu. Ben kendi hesabıma hafif bilgi dağarcığımla bu büyük alimi hiçbir zaman açıkça tenkit cesaretini kendimde duymadım. Fakat ne yalan söyleyeyim, zavallı eski dostumun şahidi olduğum ömründe bu cinsten bir mücadele fikrini verecek mühim bir şeye de rastlamış değilim.
Aristide Efendi'nin, Naşit Bey'in, Abdüsselam Beyefendi'nin ihtirasları bu kadar sonsuz değildi. Aristide Efendi, kayınbiraderi olan Heybeliada'daki ihtiyar bir papazdan Kaiser Andronikos'un olsa olsa İmparator Adrien olabileceğini iyice öğrendikten sonra bu define işine sadece ilmi bir mesele gibi bakıyordu. Ona göre Seyit Lütfullah'ın tereddütleri, gayip aleminden emir beklemeleri beyhudeydi. Birkaç kazma ve kürekle derhal işe başlaması lazım gelirdi. Fakat iyi saatte olsunların dünyasında her şeyin kendisine mahsus bir vakti ve erkanı vardı. 1909 yılının en büyük hadisesi Aristide Efendi'nin bir gece tek başına Kaiser Andronikos'un hazinesini aramaya kalkması olmuştu. Fakat daha ilk kazmada definenin yeri başındaki gizli mücadele devam etmek şartıyla değişmişti. Beklediği altın dolu küpler, mücevherler, eski kumaşlar ve saray eşyası, hatta yazma kitaplar, fil dişi altın aziz heykelleri yerine 2-3 kemikle dibinde Sultan Mahmud devrinden tek bir mangır sallanan boş bir kavanozun çıkması Aristide Efendi'ye de ister istemez bu şüpheyi vermişti. Seyit Lütfullah o geceden sonra değil defineyi bulmak, sadece eski yerine getirebilmek için aylarca uğraşmaya mecbur olacağını söylediği zaman adamcağız üzüntüden, vicdan azabından az kalsın ölecekti. Tıpkı Abdüsselam Bey'in saat hikayesi gibi bu yanlış ameliyede Aristide Efendi de Seyit Lütfullah'a karşı olan son mukavemetleri kırdı. Onun karşısında daima yüzünde taşımaya kendisini mecbur sandığı o cehalete karşı Avrupalıca müsahamalı tebessüme, onun karşısında daima yüzünde taşımaya kendisini mecbur sandığı o cehalete karşı Avrupalıca müsamahalı tebessüme bir nevi hurafevi korku karıştı ve dostumuzun karşısında ricat yolu kesilmiş bir ordu gibi daima perişan ve tereddüt içinde kaldı. Seyit Lütfullah'ın asıl istediği kainatın sırrına, maddeye ruhen tasarruf etmekti. Altın imbikle değil, altın imbikle değil, ruhla yapılır. Toprağın altında ondan çok ne var? Mesele el dokunmadan yapmaktır, derdi. Bununla beraber Aristide Efendi'nin eczanesinin arka tarafındaki gizli laboratuvarında imbikler, körükler, her cinsten şişeler, korneler arasında yapılan tecrübelerde de öbürleri gibi hazır bulunuyor. Eski yazmalardan çıkardığı formülleri Aristide Efendi'ye veriyordu. Hatta bu yüzden bu iki adamın arasında günlerce süren münakaşalar oluyordu.
Bu münakaşalarda Aristide Efendi'nin münevver Avrupalı müsamahası ve sabrıyla gayip aleme o kadar kuvvetle tasarruf eden Lütfullah'ın gurur ve alınganlığı, tıpkı ateşte kaynayan büyük şişenin içinde ve etrafında dövüşen zıt kuvvetler gibi birbirleriyle karşılaşırlardı. Birkaç defasına şahit olduğum bu tecrübelerden bende kalan tek hatıra, Lütfullah'ın kullandığı istilahlardı. Tathir, teşmi, teklis, tas'id, tezviç, tevlit, hal, akit. Yani temizleme, mum veya muşamba haline getirme, toprak haline getirme, koyulaştırma, evlendirme, doğurtma, eritme ve bağlama gibi kelimeler hala bile bana kuvvetli bir iradenin karşısında açılacak büyük imkan kapıları gibi görünür. Bununla beraber bu kapılardan birinin bir gün hem de en beklenmedik şekilde açıldığını hepimiz gördük. Abdüsselam Bey'in parasıyla yapılan bu tecrübelerin bütün şerefini kendisine inhisar ettirmek isteyen Aristide Efendi bir gece tek başına çalışırken imbik çatladı ve laboratuvar ateş aldı. Bir saat sonra yetişebilen itfaiye ve mahalle tulumbacıları Aristide Efendi'yi yarı yanmış halde buldular. Bu 1912 yılı Şubat'ında oldu ve onun ölümüyle imbikle altın yapma işi sona erdi. Küçük grup için yalnız define ümidi kalmıştı.